Herkese merhaba. Bu videomuzda Boox'ta kalem kalibrasyonu nasıl yapılır birlikte öğreneceğiz. Kalemimizin değdiği nokta ile ekranda bıraktığı iz arasında bu şekilde bir fark mevcut ise kalem kalibrasyonu yapmamız gerekiyor demektir. Şimdi birlikte ayarlar butonumuza dokunalım. Buradan sistem ayarlarını seçelim ve kalibrasyon seçeneğine dokunalım. Bu kısımda kalibrasyonun nasıl gerçekleştirileceği anlatılıyor. Biz şimdi başlat butonuna dokunalım ve birlikte yapalım. Kalemimizle sol üst köşede beliren yuvarlağın ortasındaki artıya dokunalım. Şimdi sağ üst köşede yer alana, şimdi sağ alt köşedekine, şimdi de sol alt köşedekine. Son olarak da ortadaki artımıza dokunalım ve kalibrasyon işlemimizi tamamlayalım. Açılan pencereden 10 saniye içerisinde tamam butonuna dokunalım. Eğer artı işaretlerinin ortasına dokunmak istediğinizde kaleminiz işaretleme yapmıyorsa, kalibrasyona başlamadan önce buradaki sıfırla butonuna dokunup ardından yeniden kalibrasyon yapmayı deneyebilirsiniz. Biz şimdi birlikte not defterimize geri dönelim ve kalemimizi test edelim. Gördüğünüz gibi kalibrasyon işlemimiz başarılı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.